1975'lerde babam bizi böyle makasla kırkardı. Şunu enselerden de kestirdi, anlardırdı. Damatlı. Sıvı yağlık varması. İşte şimdi aynı mesleğe geri döndük.
Reşo'ya kırkıyor.
Reşo'yu kırkıyorum. Ya, koyun makasıyla kırkıyorum. Çok harika oldu. Evet. Güzel berberliğimiz de vardır bizim. Evet. Şöyle gözlüğü de takalım da. Ya, iyi, daha güzel yakışsın kadın. Evet. Süper. Yani ücret almıyoruz bu berberden. Sadece eski anılarımızı tazelemek için böyle bir işe giriştik.
Bağış yapıyor. Yardım yapıyoruz.
Evet. Reşo sana ağlıyor, berbere gidemedim dedi. Gel dedim birader.
Yardım yapıyoruz.
Ben seni eskiden babam kırkardı dedim. Bir de kestirirdi bizi dedim, anlardırdı dedim. Allah, süper oluyor birader. Süper. Aha kestim. Kesmedi kesmedi, şaka yaptım. Serüven bu kadardır.
Teşekkürler.